Türk SİHA'larının askeri operasyonlardaki başarısı dünya gündeminde konuşulmaya devam ediyor. Türk yapımı silahlı insansız hava araçları Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'a başlattığı harekatta yoğun şekilde kullandığı Bayraktar TB2 SİHA'lar başarılı performansıyla ilgili olarak Amerikan Forbes dergisi, envanterine yeni SİHA'lar ekleyecek olan Türkiye'nin düşmanlarını zor günler bekliyor ifadelerini kullanırken, Financial Times gazetesi Türk SİHA'ları Amerika, Çin ve İsrail'e ciddi rakip oldu vurgusunu yaptı. Ukrayna Türk İHA'larından o kadar memnun ki sipariş üstüne sipariş veriyor. Sırbistan ve Kazakistan gibi pek çok ülke de Bayraktar SİHA siparişi için Türkiye'nin kapısını çalacaklarını açıkladı. Konunun derinlerine girmeden önce videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açalım ve videoyu da beğenerek daha çok kişinin görmesini sağlayalım. Uluslararası basında sık sık övgü alan Türk yapımı SİHA'lar başka ülkelerin de ilgisini çekiyor. Bilhassa ilgisini çekmekle kalmamış, yakından görmek istemiş olmalılar ki İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada şehirde bulunan insansız hava aracı Ar-Ge merkezinin bulunduğu alanı izinsiz bir şekilde görüntüledikleri belirlenen ikisi Rusya uyruklu 3 kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Gözaltına alınan Ruslardan birinin muhabir, diğerinin kameraman olduğu ortaya çıktı. Azerbaycan, Suriye ve Libya'da üstün başarı sağlayan Türk İHA ve SİHA'larının Ar-Ge merkezini görüntülemeye çalışan 3 kişi gözaltına alındı. Birinin muhabir, diğerinin kameraman olduğu belirlenen ikisi Rus, 3 kişiyle ilgili soruşturmanın sürdüğü belirtildi. Valilikten yapılan açıklama şöyle. İlimizdeki insansız hava aracı Ar-Ge merkezinin bulunduğu ve fotoğraf video çekiminin izne tabi olduğu bölgede izinsiz görüntü çektikleri tespit edilen Rusya uyruklu IM ve AP ile Türk vatandaşı AÇK, İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerimizce 03.12.2020 Perşembe günü saat 10.30 sıralarında gözaltına alınmıştır. Şahıslar hakkında başlatılan soruşturma devam etmektedir. Gözaltı süresi Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla 3 gün uzatılmıştır. Bayraktar TB2 ile ilgili diğer gelişmelerse Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan gelmişti. Kazakistan Savunma Bakanlığı, Kafkasya'daki çatışmalarda muazzam bir üstünlük ortaya koyan ve yenilmez denilen modern hava savunma sistemlerini bile yerle bir eden Türk Bayraktar TB2'yi satın almayı planlıyor denildi. Habere göre Kazakistan 30 ila 40 Bayraktar TB2 sipariş etmek istiyor. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan bir heyet İHA ve tesislerinin incelenmesi kapsamında 23 ve 25 Kasım 2020 tarihleri arasında 14. İnsansız Uçak Sistemleri Üst Komutanlığı'nı ziyaret etmişti. Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın Türk SİHA'larına ilgisi ise Rus basınında gündem oldu. Azerbaycan'ın cephedeki başarısının önemli etkilerinden biri olarak gösterilen Türk SİHA'larını son günlerde Rusya'nın da önde gelen gazetelerinden Komsomolskaya Pravda'da manşetine taşıdı.
Rus medyasında Türk SİHA'larına karşı Rusya'nın İHA ve SİHA güçsüzlüğü konuşuluyor. Kremlin yanlısı gazete Komsomolskaya Pravda gündemine "Rusya SİHA savaşına hazır mı" başlıklı bir haber taşıdı. Gazete bu sorunun cevabının hayır olduğunu belirtti. Rus gazetesi Komsomolskaya Pravda, "Rusya SİHA savaşına hazır mı" başlığıyla BBC Moskova muhabiri Steve Rosenberg'in paylaştığı gazete gündemi Rusya'nın Türkiye SİHA'ları konusundaki endişelerinin bir göstergesi olarak yorumlandı. Gazetede Rusya'nın çok sayıda küçük ve orta boyutlarda insansız hava aracına sahip olduğu ancak bunların keşif amacıyla kullanıldığı yazıldı. Gazete Rusya'nın henüz yeteri kadar büyük boyutta insansız hava aracına sahip olmadığını yazdı. Gazetede yer alan analizde dünyanın modern teknolojilerle örülü bir savaş dönemine girdiğine dikkat çekildi. Gelecekte en iyi silahlarla donatılmış SİHA'ların savaşların kaderine hükmedeceği vurgulandı. Ayrıca Türk SİHA'larının Ermeni hedeflerini vurduğu görüntüleri hayranlıkla izlediğini anlatan yazar, olan biteni bilgisayar grafikleriyle süslenmiş bir video oyununa benzetti. Azerbaycan'ın ordu envanterindeki silahların %95'inin eski Sovyet yapımı silahlar olduğunu vurguladı. Ancak esas farkı ortaya çıkaran ve Karabağ'da başarıyı getiren silahların Türkiye'den alındığına dikkat çekti. Ermenistan ordusunun 28 yıldır inşa ettiği tahkimatların yerle bir edilmesinde ve harekata derinlik kazandırılmasında önemli bir rol üstlenen SİHA'lar, Kırık'ın üzerinde Rus üretimi hava savunma sistemi ve bileşenini vurmayı başardı. Ermenistan ordusuna 1,5 milyar doların üzerinde zayiat veren Türk SİHA'ları tarih yazmaya devam ediyor. Peki SİHA'lar bu başarıyı nasıl sağladı? Sırrı ne? Rus hava savunma sistemlerinin zafiyetlerinin çok iyi hesap edildiğine dikkat çeken savunma politikası analisti Turan Oğuz, Bayraktar TB2, Rus hava savunma sistemlerinin hem takip edemeyeceği yavaşlıkta uçuş yapıyor hem de MAM-L mühimmatlarını ulaşamayacakları menzilden atıyor. S-300'lerin olduğu bir sahada vızır vızır uçmalarının arka planında çok iyi harekat planlaması var değerlendirmesinde bulundu. Savunma politikası analisti Turan Oğuz, SİHA'ların bu başarısının arka planında çok iyi taktiksel planlamanın yattığını söyledi. Ermenistan'a ait hava savunma sistemlerinin eski ve zafiyetlerinin olduğunun altını çizen Oğuz şu değerlendirmeyi yaptı. Bayraktar ve MAM-L ikilisi Rus hava savunma sistemlerinin sınırlamaların daha üstünde performans gösterdiği için düşürülemiyor. 13 tanesi vurulan 9K-33 OSA hava savunma sistemi saatte 360 km hızın altındaki hava araçlarını 6.4 km kala ve 5 km irtifada tespit edebiliyor. Bayraktar TB2 ise saatte 130 kilometreden daha yavaş uçabiliyor. 5.5 kilometre üzerindeki irtifalardan mühimmat atabiliyor. MAM-L'nin menzili de 8 ila 14 kilometre. Peki S-300'lerin olduğu sahada Bayraktar TB2'ler nasıl vızır vızır hareket edebildi? S-300'ler 180 kilometrenin altındaki hızlarda yapılan uçuşları iç arıza gibi algılıyor ve takip edemiyor. Bütün bunların hepsi oturulup detaylıca çalışılmış ve Rus hava savunma sistemlerinin hepsi başarıyla vurulmuş. Elektronik harbe de ihtiyaç kalmamış. Azerbaycan ordusunun bu başarısının arka planında sahadan istihbarat, havadan keşif gözetleme ve kurmay zeka olduğuna dikkat çeken Oğuz şu değerlendirmeyi yaptı. Azerbaycan ordusu muhtemelen Türk danışman ekibiyle birlikte SİHA'ların kabiliyetlerini ve harekat planlamasını çok iyi çalışmış. Bunların arka planında keskin, kurmay bir akıl var. Olası tehditlere karşı alınacak tüm tedbirler detaylıca düşünülmüş. Anlık istihbarat da çok etkin bir şekilde kullanılmış ifadelerini kullandı. Birileri öte yanda havlıya dursun, ülkeyi boş polemiklerle oyalamaya çalışsın ama bu vatanın gerçek evlatları tarih yazmaya devam edecek. Devletin derin aklı, durum ne olursa olsun beslendiği koca çınarın köklerinden derinlerine inmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı ve videoyu daha çok kişi görmesi için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.